Çekinik gen sadece homozigot durumda ortaya çıkıyor. Daha sonra bir numaralı bireyi incelediğimiz zaman yavrusu küçük a küçük a olmuş. Anneden küçük a geldi, yani çekinik gen geldi. Kendisinden de çekinik gen gelmesi için çekinik gen barındırması gerekiyor. Aynı zamanda kendisi baskın özellik gösterdiği için geninde büyük A geni bulunması gerekiyor. Yani birinci bireyimiz heterozigot. İkinci bireyimize baktığımız zaman aynı şekilde anneden çekinik gen geldi ve kendisi baskın gen özelliği gösterdiği için bir tane baskın gen bulundurması gerekiyor. İkinci bireyimizi de belirledik. Üçüncü bireyimize baktığımız zaman kendisi baskın özellik gösterdiği için bir tane baskın karakter bulunduracak. Anneden çekinik karakter geleceği için üçüncü bireyimiz de heterozigot oluyor. Dördüncü bireyimize baktığımız zaman yavrusuna bir tane çekinik gen aktaracağı için kendisinde çekinik karakter bulunması gerekiyor. Ve e, fenotipi baskın özellik gösterdiği için bir tane baskın karakter bulunuyor ve heterozigot genotipini belirledik. Beşinci bireyimize baktığımız zaman anne ve babadan büyük A yani baskın gen, ikisinden de baskın gen gelebilir. Birinden baskın, birinden çekinik gen de gelebilir. Bu nedenle beşinci birey ya heterozigot.